Koronavirüs ile mücadele kapsamında Bolu Valiliği tarafından kentteki son durum hakkında açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada sağlık ekiplerinin yaptığı son filyasyon testlerinde 5 kişinin koronavirüse yakalandığı açıklandı. Bolu Valiliği tarafından yapılan açıklamada sürdürülen etkin mücadele neticesinde olumlu ve başarılı sonuçlar alınmıştır. Bu çerçevede pozitif vaka olarak tespit edilmiş vatandaşlarımızın tedavilerini mütakip tedbiren devam ettirilen karantina günleri sonunda hastanelerimizden taburcu olmalarını hepimiz sevinçle karşılamaktayız. Ancak unutmamak gerekir ki güzel günlerin ışığını görmüş olmamız tehlikenin geçtiği anlamına gelmemektedir. Bilakis virüsün salgın tehlikesi ilimizde tüm hızıyla devam etmektedir. Nitekim sağlık personellerimiz tarafından yapılan son filyasyon testlerinin neticesinde 5 vatandaşımızda COVID-19 testi pozitif saptanmıştır ifadelerine yer verildi. Açıklamanın devamında ise vatandaşların tedbirlere uyması gerektiği, aksi takdirde ceza işlemlerinin uygulanacağı belirtildi.